Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün klan savaşı videosu çekiyoruz. Yanımızda Aykut, Mert, Arda var. Nasılsınız beyler?
Eyvallah, sen nasılsın?
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Mert kendini bas konuş al abicim. Kendin bir daha duyuyor. Haritamız Favela.
Bombayı kur ve patlat.
Aykut git oyunu aç bakayım.
Önden bıraksaydınız açardım ama bırakmadınız.
Ne alalım? 0-2'ye atalım şöyle. Yemedi. Sis at. Bas.
Kısadan kesiyor.
İkisi de çamaşırda canları az. Zeynep'in canı çok az. Birisi bizim base'de dolaşıyor.
İkisi de sniper adamlar.
Alttan geliyor, alttan geliyor.
Ahmet.
Helal. B Mert, B Mert.
Birinci mavi de birinci mavi.
Aynen birinci mavi. Bak açılıyor. Helal.
Evet.
Gladio kazandı.
İlk elimizi aldık. Güzel. Hadi beyler.
Bombayı kur ve patlat.
Başaralım. Misyoner ESC'nin başarılı ve alçak gönüllü oyuncuları. Alttan gidiyorum.
Tamirci var.
Asayt.
Ben B'ye girdim.
Biri bizim base dolaştı.
Asayt ölü.
Bizim base öldü.
Ben B'ye girdim.
Kurayım mı?
Tamir işini vurdunuz mu? Tamir içi adam.
Kuruyorum ben B'ye, B'ye girdim.
Öldü.
Helalsiniz beyler.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Halimiz itten beter. Keyfimiz paşalarda yok. Oyun 2-0. Maçı alabilecek miyiz bakalım. Şöyle ikinci maviye bir bombam var. Uçar mı birileri? 7. Mavi rushladım. Birini aldım. Birinde canı az. 70 canı var. Çamaşırdan çıkıyor.
10 can birinci mavi. Çamaşır düştü.
Helal Aykut. Kanka kanalın 10 canı var.
Bunun 10 canı var.
Kısadan açılıyor. Kısadan açılıyor. Yakın geldi. Helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Aykut Only.
Bombayı kur ve patlat.
Aykut Online, hayat offline diyor.
Evet.
<laughs> Evet. Evet. Sal beni işte. Şöyle ikinci maviye tekrar bir bombamız var. Tekin yedi.
Tamir içi var.
Bon.
Çamaşırda bir ölü. Von ölü.
İki kişi.
Helal.
Akıncı tamir içi sende Akıncı.
B kuruyorum.
Base'ler
Geliyor. Geri kaçtı.
Base'den gelen var.
Bomba kuruldu.
Aynen. Bahseden dolanıyor bir tanesi. Tamirden gitti.
öldü. Bu da burada.
Üç kişi.
O da ölü. TK'mı niye çaldın?
Gladio kazandı.
TK'mı neden çaldın? Ayıp değil mi? TK çalıyorsun.
Bombayı kur ve patlat.
Hırsız! TK'mı çaldı.
Hain.
Geçen elde benim çaldınız.
Hainler. İkinci mavi bir bombamız var.
Tamir içi. Helal.
Mavi rushladım, gelin.
Tamir içi öldü.
Bu kendi base mavisi öldü.
Gladio kazandı.
Kendi base mavisi de değilmiş adam ayrıca. Infoyu yanlış söyledim. Neden? Çünkü adamı ben vuracağım diye.
Bombayı kur ve patlat.
Adam vurdum mu? Vurdum. <laughs> Siz aç kurtlar sofrasına oturmuşsunuz. Bizi seyir eyleyin o zaman. İkinci mavi iki bombaydı.
Tamir içi öldü.
Ay güzel vurdu. Çamaşır. 47 can. Erkek. Kurun aya. Aykut bizim base. Akıncı bizim base var.
Duydum onu. Bana
Bomba
Bizim
bırak bizim base.
kuruldu.
base kapı çıktı adam. Alt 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 47 can.
Altay.
Helalsin.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bu bir klan savaşı. Arkadaşlar meydan okudu. Yürek yemişler, yürek. Adamlar yürek yemişler, yürek.
Bons var.
Vons öldü.
Birinci mavi.
Tap var.
Kırmızı öldü.
Stop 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 stop'ta.
Çöp öldü.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Lastik lastik.
İki kişi.
Aman yarabbim. Nasıl basıyorum öyle?
Gladio kazandı.
Şöyle klan logomuzu da gösterelim.
Bombayı kur ve patlat.
Adam kaçtı arkadaşlar. Basma tarafında 8 el verdik. Tutma tarafında bunlar bizi ne yapmaz ki dedi. Kaçtı.
Birisi aşağı atladı.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçtılar.
Devre. Roller değişiyor.
Maalesef ki Aykut hep sana söylüyorum bu kadar güzel oynama.
Maçı kazandın.
Kaçarlar.
Bomba
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ne yapayım, herif de otomatik vuruyor.
bölgelerini koru.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir klan savaşının sonuna geldik. Klan savaşı işte bu klan savaşıydı. Beyler hepinizin teker teker eline koluna sağlık.
Eyvallah abi.
Eyvallah. Sonra bize neden klan maçı oynamıyorsunuz diyorlar. Böyle adamlar var klanlarda her zaman.
<laughs>
Gerçek oyuncular rekabette. Gelin oynayalım.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz. Bu tür videoların devamı için yorumlarınız önemli bizim için. Hepinize teşekkürler arkadaşlar.